Saygıdeğer basın mensuplarımız, Kadın Kolları Başkanım, Gençlik Kolları Başkanım, Çiftlikköy Belediye Başkanım, Çiftlikköy Belediye Başkanım adayı. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bildiğiniz üzere geçtiğimiz Cuma günü Sayın Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan Yalova'mıza teşrifleriyle bizleri onurlandırdı. Yalova İl Danışma Meclisi toplantımızda o gün bir aday tanıtım toplantımız gerçekleşti. Yalova'daki ilçelerimiz açıklandı. Bunun neticesinde Çiftlikköy Belediye Başkan adayımız Sayın Doktor Recep Hacı olmuştur. Öncelikle ben mevcut belediye başkanımız Ali Murat Silpagar'a 10 yıldır AK Parti'mizin bayrağını şerefle ve gururla bizim de yanında olarak taşıdığı için burada sizlerin önünde çok teşekkür ediyorum. Biz 2014 yılında da Ali Murat Başkanımızla beraberdik. 2019'da da beraberdik. 2024'te de beraberiz. Bundan sonra da beraber olacağız. İki başkanımızla birlikte el ele vererek Allah nasip ederse Çiftlikköy'de nice başarılara imza atacağız. Başkanımız çıtayı çok yükseltti. O yüzden mevcut başkanımız da çalışmalarına devam edecek. 31 Mart'tan sonra Recep Hacı Başkanımızla seçimi el ele kazandıktan sonra kalıcı eserler bırakmaya, hizmet etmeye, Çiftlikköy'ümüze hizmet etmeye devam edeceğiz. 2002'den beri de girdiğimiz seçimlerde Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde bunun neticesini gördük. Yine de görmeye devam edeceğiz. Ben çok teşekkür ediyorum sizlere katıldığınız için. Sözlerime son verirken yeniden Çiftlikköy, yeniden AK Parti diyorum. Çok teşekkür ediyorum. Şöyle başkanlarımın da ellerinden tutuyorum. Sizleri çok seviyoruz. Biz Çiftlikköy'ü çok seviyoruz. Allah hepinizden razı olsun diyorum. Çok sağ olun. Belediye Başkanımız Ali Murat Silpagar'a söz vermek istiyorum.
Evet.
Buyurun Sayın Başkanım.
AK Parti İlçe Başkanım Serdar Kaya. Kadın Kolları Başkanımız. Gençlik Kolları Başkanımız. Parti delegelerimiz. Ve ilçe başkanı, belediye başkanı daha adayımız Recep Hacı. Doktor Recep Hacı. Ve daire mensuplar. Biliyorsunuz bizim sevdamız Çiftlikköy'de Çiftlikköy. AK Parti Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanımız ve Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın olurlarıyla, Çiftlikköylü hemşehrilerimin destekleriyle 2014 yerel seçimlerinde başlayan Çiftlikköy Başkanlığı hizmet serüvenimiz tam 10 sene boyunca devam etti. Bu süreçte hemşehrilerimizle bir olduk. Birlikte diri olduk. İlçemizin her köşesinde AK Parti hizmet ve gönül belediyeciliğinin adımlarını attık. Çiftlikköy'ümüzde hemhal olduk.
AK Parti heyecanını ve AK Parti belediyeciliğinin altyapısından üst yapısına, sosyal belediyeciliğine kadar her alanda ilçemize yansıttık. 31 Mart 2024 seçimlerinde Cumhurbaşkanımız ve Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın tensipleriyle uzman doktor Recep Hacı kardeşimiz, dostumuz, partimizin Çiftlikköy Belediye Başkanı adayı olarak gösterildi. Bu süreçte belediye başkan adayımız Recep Hacı kardeşimi tebrik ediyorum.
Sağ olun başkanım.
Evet, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Estağfurullah. Çıktığı bu kutlu hizmet yolunda her zaman yanında olacağımda zerre kadar şüpheniz olmasın. Bizler Çiftlikköy'de kocaman bir aile olduk ve bu ailemizi hiç kimsenin bozmasına da müsaade etmedik, etmeyeceğiz de. 31 Mart 2019 tarihinden itibaren yeniden Çiftlikköy'ümüze hizmet verme şerefini bana veren değerli hemşehrilerime layık olmaya çalıştım. Bu süreçte 31 Mart 2024 tarihine kadar bu şerefli görevi devam ettireceğim. Allah nasip ederse sahil aydınlatmalarını bitireceğiz. Bitmek üzere zaten. İnşallah Mehmet Akif 100. yıl yürüyüş yolumuz, çiftlik kent dediğimiz mesire alanlarımız. Artık mesire alanımıza bir noktaya kadar getireceğiz. 31 Mart'a kadar da her yerde, her şekilde hizmetimiz devam edecek. Bunu bizzat göreceksiniz. Bu şerefli görevi de 31 Mart'a kadar devam ettireceğim. Her zaman desteklerini esirgemeyen aileme, mesai arkadaşlarıma, personelime yani, dostlarıma, tüm teşkilat mensubu arkadaşlarıma ve oylarıyla beni şereflendiren halkıma şükranlarımı iletiyorum. Doktor Recep Hacı'nın adaylığı Çiftlikköy'ümüz için hayırlı olsun. Rabbim yar ve yardımcımız olsun inşallah.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederim efendim. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Değerli basın mensupları hoş geldiniz.
Konuşma metnim de budur.
Sayın İlçe Başkanımız, Sayın Belediye Başkanımız, Kadın Kollarımız, Gençlik Kollarımız, değerli teşkilat mensuplarımız, başkanlarımız, yardımcılarımız hoş geldiniz. 31 Mart 2024 yerel seçiminde Çiftlikköy Belediye Başkan adayıyım. Kendimi kısaca tanıtmak isterim. 1987 Bulgaristan doğumluyum. 89 yılında Yalova'ya göç ettik. Göçmen bir ailenin evladıyım. Tek kardeşim. Ailem Beysueller Mahallesi'nde ikamet etmekte. Beysueller Mahallesi'nde büyüdük, yetiştik. Çocukluğumuz, gençliğimiz geçti. İlkokulu Sultaniye İlkokulu'nda okudum. Ortaokulu Gazi Osman Paşa Ortaokudum. Liseyi Fatih Sultan Mehmet Lisesi'nde okudum. Üniversiteyi Cerrahpaşa İngilizce Tıp kazanıp İstanbul'a gittim. Sonrasında Siyami Ersek Eğitim Araştırma Hastanesi'nde kardiyoloji uzmanlığı eğitimini aldım. Sonrasında mecbur hizmeti Urfa Ceylanpınar'a gittim. Akabinde 2018'de memleketime Yalova'ya başhekim olarak geri döndüm. 4-4,5 yıllık bir başhekimlik serüvenimiz oldu.
Bu yolda pandemi gibi ağır bir süreci yürüttük. Tüm dünyayı etkisi altına aldı, sarstı. Görülmemiş bir şeydi. Onun üstesinden gelmeye gayret ettik. Yeni hastane sürecini planladık, projelerini, taşınması ile ilgili planlarını yaptık. Sonrasında yaklaşık 1-1,5 yıldır özel hastanede kardiyoloji uzmanı olarak çalışıyorum. Geçen Cuma günü Sayın Cumhurbaşkanımızın prensipleriyle belediye başkanı adayı oldum. Allah yardımcımız olsun. Seçim gününe kadar canla başla çalışacağız ve seçimi de ciddi bir farkla alacağımızı biliyorum, inanıyorum. Bunun için teşkilatımızla, mevcut başkanımızın destekleriyle, yardımlarıyla, tecrübelerinden faydalanarak inşallah 1 Nisan günü mazbatayı ciddi bir farkla alacağımızı biliyorum. Sizlere teşekkür ederim. Buraya geldiniz, bizleri dinlediniz. Hepinize şükranlarımı sunuyorum.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz.
Sorusu olan varsa arkadaşlar.
Soru var mı Hüseyin abi? Niye soruyorsun?
Hüseyin abi sen seversin soru sormayı. Bu arada son cümlemi edeyim.
Saklandım hemen.
Sayın Başkanımıza 10 yılda Çiftlikköy'e kattıklarını görüyoruz, biliyoruz. Teşekkür ediyoruz. Aldığımız bayrağı daha ileri götürmek için çabalayacağız. Kendisi büyüğümüzdür. Destekleriyle beraber daha güçlü bir şekilde ilerleyeceğiz. Teşekkür ediyorum.
Sizlere partime destek vermekte şeref duyarım.
Allah razı olsun başkanım. Çok sağ olun.
O şeref, şereftir benim için.
Her zaman beraberiz. Tabii ben de sizin yanınızda böyle konuşma yaparken siyasete biz beraber başladık.
Estağfurullah.
Tabii heyecanlanıyoruz. Ben de AK Parti'mizin Çiftlikköy İlçe Başkanı olarak bu bir bayrak değişimi. Ali Murat Başkanımız Çiftlikköy'e gerçekten çok güzel hizmetler yaptı. Dediğim gibi çıtayı çok yükseltti. İşin zor başkanım. <laughs> Çok çalışacağız hep birlikte inşallah.
Elimizden geleni yapacağız. Hiç kuşkunuz olmasın.
Çiftlikköy'e güzel hizmetler.
Arkadaşlar şuna da şüpheniz olmasın. Seçim sonrası da Doktor Recep Hacı'nın yanındayım.
Allah razı olsun başkanım.
Herhangi bir şeye ihtiyacı olduğu zaman yanındayız.
Çok sağ olun.
Çiftlikköy çocuğuyuz. Buraya sevdalı insanlarız. Bu
Allah razı olsun.
Eyvallah.
sevdamız da bitmez yani.
Eyvallah.
Allah razı olsun.
Tamam mı? Şey yapmayın.
Sorusu olan yoksa
Yeni başkanımızın her zaman yanındayız, emrindeyiz yani. Problemimiz yok.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hüseyin abi var mı soru? <laughs>